Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Must bring an end to this. They attack our temples.
üç numarada iki bin on yapımı Titanların Savaşı adlı film var.
How dare to desecrate Zeus's image? We could reach out to them. An accommodation could be made. A truce!
Tanrılar hükmeder ama insanlar ne zaman boyun eğmekten vazgeçer.
To you who have dared to strike a blow at the heart of Zeus.
Clash of the Titans, antik mitolojinin epik hikayelerinden biri.
The statues have fallen. We have starved them of our prayers.
Yarı tanrı, yarı insan olan Perseus, ailesini kaybettikten sonra tanrılara baş kaldırır.
A new era has begun. The era of man!
You're provoking the gods and you act as if there will be no consequence.
Başrolde Sam Worthington, insanlık ile tanrılar arasında kalan bir savaşçıyı canlandırıyor. Görevi devasa yaratık Kraken'i durdurmak ve insanların kaderini değiştirmek. Yolda Medusa, Pegasus, Hades ve Zeus gibi mitolojik figürlerle karşılaşıyor. Film bin dokuz yüz seksen bir yapımı aynı adlı klasiğin modern bir yeniden çevrimidir. Yönetmen koltuğunda Louis Leterrier oturuyor. Aksiyon sahneleri için Sam Worthington özel kılıç eğitimi aldı. Filmdeki yaratık tasarımları ve efektler dönemin en iddialı C G I sahneleri arasında gösterildi. İlginç bir detay, Perseus rolü için ilk düşünülen isimlerden biri Tom Hiddleston'dı. Kraken'i salın repliği internette kült bir fenomen haline geldi.
Long before man roamed these lands, there was a war in heaven.
İki numarada iki bin on bir yapımı Ölümsüzler adlı film var. Tanrılar bile düşebilir ama inançla savaşan bir insan efsane olabilir.
The victors declared themselves gods, while the vanquished were renamed Titans
Immortals, Yunan mitolojisini karanlık bir görsellikle buluşturan epik bir savaş filmi.
and forever imprisoned within the bowels of Mount Tartarus.
Acımasız Kral Hyperion antik silah Epirus yayı ile tanrılara savaş açar. Ama onu durdurabilecek tek kişi sıradan bir taş ustası Theseus.
King Hyperion and his legions seek to unleash the Titans and wage war upon this world.
Başrollerde Henry Cavill inanç, intikam ve kader arasında sıkışmış bir kahramanı canlandırıyor. Theseus, Zeus'un desteğiyle ölümsüzlerle savaşacak ama önce kendi gücünü keşfetmesi gerekecek.
If there is one human who could lead them against Hyperion, it
Yönetmen koltuğunda görsel stilin ustası Tarsem Singh oturuyor. Film üç yüz sahne geçişleri ve ağır çekim dövüş koreografileriyle dikkat çekti.
I don't know if I can do what Zeus asks of me,
Henry Cavill bu film için ciddi fiziksel transformasyona girdi.
but you can see the future.
Bu da ona Superman rolünü getiren çıkışlardan biri oldu.
I cannot change the future.
Filmde Zeus'u Luke Evans, Athena'yı Isabel Lucas canlandırdı. Mitolojik olaylar birebir değil ama görsel olarak yaratılan dünya oldukça özgün ve etkileyiciydi.
Will strangers hear our names long after we're gone?
Ve bir numarada iki bin dört yapımı Truva adlı film var.
Were, how bravely we fought,
Krallar savaş başlatır ama efsaneleri kahramanlar yazar.
how fiercely we loved.
If you come,
Truva, antik Yunan destanı İlyada'dan uyarlanan aşk,
then
Is that Troy burned for this woman?
savaş ve onur dolu epik bir başyapıt.
I want her back. I want
Truva Prensi Paris, Sparta Kraliçesi Helen'i kaçırır.
the ground. I won't ask you to fight my war. Will you go to war with your brother?
Bu olay Agamemnon önderliğinde Yunan ordusunun Truva'ya savaş açmasına neden olur.
Already have.
Ama asıl dikkat çeken isim, tanrıların lanetlediği, insanların hayranlıkla izlediği
Trojans have never been conquered. Some say they can't be conquered.
Prince Hector, he is good a warrior, as they say.
bir savaşçı. Akils.
Of all the Trojans,
Brad Pitt yenilmez savaşçı Achilles'i canlandırıyor.
Will be the greatest war the world has ever seen. We need the greatest warrior.
Film Wolfgang Petersen tarafından yönetildi.
of all the warlords loved by the gods, I hate him the most.
Çekimler Malta, Meksika ve Marrakeş gibi egzotik lokasyonlarda yapıldı.
Are the stories about you true?
Brad Pitt dövüş sahneleri için altı ay boyunca özel eğitim aldı ve sakatlanarak
They say you can't be killed.
Hector commands the finest army in the East.
çekimlere kısa ara vermek zorunda kaldı.
I'll attack them with the greatest force the world has ever seen.
Filmin en akılda kalan sahnelerinden biri olan Truva atı film
We're sending the largest fleet that ever sailed. A thousand ships.
The wind is bringing them closer.
için özel olarak inşa edildi ve o dönem gerçek boyutuyla
They're coming for me.
Private battle with Achilles is destroying us.
Türkiye'ye hediye edildi.
Hector fights for his country.
Truva tarihi gerçekçilikten çok mitolojik anlatımıyla ilerliyor.
Achilles fights only for himself. I don't care about the man's allegiance. I care about his ability to win battle.
Ancak görselliği ve oyunculuklarıyla büyük ses getirdi.
This war will never be forgotten, nor will the heroes who fight in it.
He can't be controlled. We don't need to control him, we need to unleash him.
No son of Troy will ever submit to a foreign ruler.
Then every son of Troy shall die. In this world or the next, we will be together.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.